Evet sevgili dostlar, Eskipazar'dayız. Karabük'teyiz. Hatice Hanım'la beraberiz. Hatice Hanım merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hatice Hanım, sizin ürünleriniz bizden çok soru alıyor. Hani ürünlerinizin faydasını gören çok.
Evet.
Allah'a şükür şifasını gören çok.
Evet, çok şükür.
Özellikle astım, koah, nefes yolu rahatsızlıklarında çok fazla tercih ediliyor bu ürünümüz.
Evet.
Müşterilerimizden de soru çok alıyor. Ürünümüz pekmez olarak geçiyor ama pekmez özelliği taşımıyor. Bunun nedenlerini de sizden öğrenelim.
Tabii ki. Biz ilk bu işe başladığımızda koyu bir şekilde pekmez ediyordum. Tek çeşit yapıyorduk. Ama o zaman tabii ki ürünümüz her yıl tahlil olmuyordu. Hani böyle araştırılması olmuyordu. Şimdiki biz Allah'a çok şükürler olsun. Her yıl tahlili yapılıyor. Şimdi üniversitelerde de araştırılması yapılıyor ve profesörlerden bize gelen tavsiyeler şekerli şekersiz 4 çeşide böldürdüler. Sıfır şekersiz yaptığımız için aynı şekilde 18-20 saat kaynıyor. Bu kanser hastaları için veriyoruz genelde ama bunu normal insanlarımız da içiyor. Bunu yani kullanabiliyor. Bunlar içeriği hepsi aynı. Sadece arasındaki fark şeker miktarı. O da zaten pancar şekeri kullanıyorum. Ne kadar şekeri az olursa o kadar sıvı ve bulanıksı bir rengi oluyor. Ama bunun bu rengine bakmayacaksın. Çünkü benim ürünümde makyaj yok. Şifa veren Rabbim, şifasını veren. Biz sadece vesileyiz. Bunun 18-20 saat kaynatıp kozalağın özünü aldığımız için nasıl kazandan nasıl bir hal çıkıyorsa o halde geliyor. Hiçbir katkı maddesi yok.